Merhaba sevgili takipçilerim. Sevdanın Örgü Evi YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere böyle etek ucu örnekli, üzeri de düz olan yelek örneği anlatacağım. Örneğimiz için böyle yeşil orta kalınlıkta yeleklik ip kullandım. üç numarada şişim var. Hep üç numarayla örüyorum yıllardır. Bugün şimdi sizlere iki tane örneğini anlatacağım değerli izleyicilerim. Bir örneği için yedi ilmek, bir de arası için sekiz ilmeğe ihtiyacımız var. Hemen başlayacağız. Böyle parça olarak başladım. O da ara ara burada duracak değerli izleyicilerim. Şöyle görürsünüz zaten. Harika bir model. Kol uçlarına, etek uçlarına yapabileceğimiz bir model diyelim. Şöyle başlayalım. Yan ilmeğimizden sonra ön yüzden bir tane düz örüyorum. Sonra doladım. Bakın doluyorum. Bir tane ters örüyorum. Bir düz örüyorum. Arada üç tane ilmeğimi bakın bir alıyorum. Sonra bir düz, bir ters ördüm ve doladım. Bu bir örnek. İkinci örneğin arasında bir tane düz örüyoruz. Sonra doluyoruz. Bir ters, bir düz, üç tane ilmeğimizi bir alıyorum. Tekrar bir düz, bir ters. Bir doluyoruz ve düz olan ilmeği örüyorum. Sakın bu dolama olan yerlerini unutmayın değerli izleyicilerim. Hiç örneğiniz sonra ilmekleriniz eksilir, kötü durur. Şimdi bakın burada bir ters ördük, doladığımızı ters, sonraki düz, topladığımızı da düz örüyorum. Zaten görüldüğü gibi bakın bu ilmeği düz, ters. Şu ortadaki ilmeğimizi hep düz öreceğiz. Bir düz, bir ters, bir düz, bir ters. Devam ediyoruz bakın. Ve yan ilmekle sıramı tamamlamış oldum arka tarafında. Şimdi ön tarafa geldik yine. Yan ilmeğimizden sonra yine bakın aynı şekilde bu düzü hep örüyoruz. Düzden sonra hemen doluyorum. Sonra bir önceki sırada doladığımı düz ördüm. Bir ters ördüm. Şimdi buradaki üç ilmeğimi bir alıyorum.
Hemen yanındaki ters, ters örüyorum. Bunu düz ördüm ve doluyorum. Şu aradakini hep düz örüyoruz değerli izleyicilerim. Ondan sonra bakın tekrar doluyorum. Bir düz, bir ters. Şimdi üç ilmeği bir alıyorum. Hep bu işlemi ön yüzde yapıyoruz. Arka yüzde sadece diğer sırada göstermiş olduğum gibi bakın. Şimdi bir düz ve doladık. Şimdi arka tarafındayız. Bu ilmeğimizi şimdi doladığımızı düz örüyoruz. Diğerini ters, düz. Ortadaki ilmeği ters. Zaten bunlar belli, bakın düz, ters, düz. İki ilmeğin arasındakini, iki örneğin arasındakini hep düz örüyoruz. Ters, düz. Ve sıramı tamamlamış oldum. Tabii bu e, örnek biraz çoğaldığı zaman kendini gösteriyor bakın. Şimdi bir sıra daha örelim. Yan ilmeği ördükten sonra bakın hemen düzü örüyoruz. Bunu hiç unutmayalım. Sonra bir doluyoruz. Buradaki şimdi ilmeğimiz tersse ters örüyoruz. Düzü düz örüyoruz. Şu ortadaki üç tane olan bazen düz gelir, bazen ters gelir. Yani bir sıra düz gelir, bir sıra ters gelir. Hemen onu bir alıyoruz. Bakın. Şimdi yanındaki düz, ters. Şimdi ne yapıyoruz? Hemen bir doladık. Buradaki bu direk olan yeri unutmuyoruz. Hemen yine doluyoruz. Ters, düz. üç tane ilmeğimi bir alıyorum. Yanındaki düzse düz örüyoruz. Tersi ters doluyoruz ve bir sıra düz örüyoruz. Ve arka tarafında geçtikten sonra bir de düz olan yerini anlatacağım. Bakın şimdi buradakini düz örüyorum. Buradakini hemen ters, düz. Bakın ters olanı ters, düz olanı düz örüyorum. Belki karışık gibi gelebilir ama değil değerli izleyicilerim. Zaten örmeye başladığınızda anlayacaksınız ne kadar zevkli ve kolay olduğunu. Bunu da ters örüyorum.
Şimdi burasını istediğiniz kadar yapabilirsiniz. Bakın şu kısmını, şurasını gösterelim. Burada istediğiniz kadar. Ben şimdi bir, iki, üç, dört tane falan yapmışım. Örnekte yani burada dörtlü. Ama sizler daha az, daha çok da yapabilirsiniz. Sonra üzerine değerli izleyicilerim tamamını düz örüyoruz. Bakın şu şekilde. Yani istediğimiz kadar ördük bu örnekten. Sonra şu böyle bütün ilmeklerimi ön yüzden başlamak şartıyla bakın düz örüyorum. Dediğim gibi ırka, yelek, kol uçlarına, etek uçlarına etekler yapabilirsiniz bu modelden. Yelek başladık diyelim, ucuna yaptık. Diğer aynı bu şekilde üzerinde düz öreriz. Harika olur. İster ince iplerden, ister böyle orta kalınlıkta ipten yapabilirsiniz. Yani o sizin kendi tercihiniz. Nasıl ipler kullanmak istiyorsanız o iplerden örebilirsiniz kendinize. Eğer videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, sevdiklerinizle paylaşmayı, Sevdanın Örgü Evi YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayın değerli izleyiciler. Arka tarafın tamamı bakın ters oluyor. Ön tarafta da tamamını düz örüyorum. Bu sırayı da tamamlamak istiyorum. Ben böyle sıramı tamamlarken siz örneğimizi yakından izleyin. Ben de sizlerle beraber ördüğümü gösterip videoyu bitirmek istiyorum. yedi, bir de arası sekiz ilmekten oluşan bir örnek bu değerli izleyicilerim. Bakın biraz düzümüz de belli oldu. Aslında harika bir örnek. Bakın yeşil koyudan daha da gösterdi. Beni e, yurt içi, yurt dışı izleyen değerli sevgili izleyicilerime çok çok teşekkür ediyorum. Kanalımıza abone olduğunuz için de ayrıca teşekkür ediyorum. Bizi izlemeye devam edin. Hoş kalın, hoşça kalın. Örgüyle ve sevgiyle kalın değerli sevgili izleyicilerim diyorum.